Ki yapamadığın zamanlarda oluyormuş.
Yapamadığım değil de yani yapmıştım ama kızartamadıklarım vardı. Şans diyelim bu seferkine de, ne yapalım yani.
Şans diyelim Zeynep. Tabii canım, sen yapamayınca şans olur.
Aysun'cum tek yetiştiremeyen ben değilim.
Yapamadığını kabul etmezsin. Şans.
Hatırlatırım.
Şans da geç. Sen kendini nasıl mutlu hissediyorsan öyle olsun.
Aysun bunu bana söylüyorsun da daha cuma günü tir tir titriyordum burada ya eğlencem korkusuyla. Hüngür hüngür ağladın eleme yok dediklerinde, hatırlıyor musun?
Hüngür hüngür ağladım. Ee, insan hep üzüntüden ağlamaz.
Evet.
Ben sevinçten ağladım. Çünkü bu mutfağa ben gerçekten inanılmaz alıştım ve başarılı olduğumu düşünüyorum. Başarılıyken, başarılıyken de gitmek beni gerçekten üzerdi.
Potalar kraliçesi yine potadaydı.
Kazanabilecekken neden kalıp kazanmayayım ki?
Nerede canım başarın tam olarak? Evet burada şu an Ayten'den daha başarılısın, doğru.
Başarım tam olarak nerede? E, çekmecede var, biraz yakamda var, biraz da cüzdanda var. Çok ağır oluyor biliyor musun? Kumaş yırtılıyor çünkü. Çok ağır olduğu için.
Anlıyorum canım. Aynı dertten müzdaribim canım.
Biraz da cüzdanda.
Baksana taşıyamıyorum, buralara koyuyorum.
Gel bir ara göstereyim diğerlerini de.
Bak şimdi sen bile uyarıyorsun onu.
Benim benim gelinimi senin gelinin konuşturduğu için oraya baktığından ben gelinime yemeğini yap diyorum.
Hadi bir kızım, hadi be kızım diye. Bakmasın önüne baksın, hem konuşsun hem işini yapsın.
E niye? O sen camları kırıyordun, aşağı indiriyordun.
Ya sen de kırsaydın.
Gelinimi uyaracağım diye. Ben oturduğum yerden uyarıyorum yapma diye.
Sen de kırsaydın.
Bak şimdi Zeynep gitti onu oyalamaya.
Ya seni...
Bak oyalıyor orada.
Tamam da Neriman ablacığım senin gelinin sadece
Oyalamıyor, oyalamıyor.
Ne yapıyor ya?
ve...
Bilezikleri söylüyor.
He.
Sadece ve sadece oyun oynuyor. Vallahi oyununa bir diyeceğim yok. Çok da güzel oynuyor ama yemek yapsın da.
Senin gelinin de çıksın oynasın. Nesi var gelinim çok güzel oyun oynuyor. Senin gelinin niye oynamıyor?
Tamam bir dakika.
Benim gelin oyun, benim gelin çok güzel bir oyun bilmiyor.
İki böyle böyle yapıp oturuyorsunuz yerinize.
Yeter bir dakika. Dün Nur, ne oldu? Nurten Hanım'ı tutuyordun.
Ne ne oldu?
Ne oldu Nurten Hanım sana neler dedi?
Haklıyım çünkü.
Ne oldu şimdi?
Haklıyım.
İşte
Ben yine bak.
Dün de, dün de haklıydım, bugün de haklıyım.
tutmayacaksın. Tutmayacaksın. Onun için tek kendi kendini savunacaksın. Ya.
Yasemin abla ben torunun yanında şu anda bana haksız yere saldırmaya
Dün de haklıydım, bugün de.
Doğru ya da yanlış.
kalkıyor, tamam mı?
Tutmayacaksın arkadaş. Kendi kendini savunacaksın.
Niye yanlışı mı savunacak?
Hayır hayır doğru ya da yanlış. Tek savunmayacak.
Senin gibi ortalamacı.
Ben karışmıyordum gibi o da
Yok.
Ortalamacı.
karışmasın. Bu da karışmıyor.
Senin gibi ortalamacı.
Ne demek ya benim gibi ortamacı?
Konu mankeni.
Ben kimseye
Nurten Hanım yanlış
Senin gibi konu
karışmıyorum.
yapıyorsun, yanlış.
mankeni.
Benim üzerime bu konuda hiç gelme, tamam mı?
Ben seni savunuyor mu hiç? Bunu savunuyor mu? Onu savunuyor mu?
Senin gibi konu mankeni olsun işte herkes.
Savunmuyorum. Allah Allah.
Onu istiyorsun.
Hayret bir
Başka bir şey değil.
Kimse kimseyi burada savunmaz.
şey ya. Hayret bir şey yani.
Savunmasın.
Yok havadan geldi, geldi benim.
Fatma Hanım.
Evet.
Ya madem bu kadar havadan geliyor, gelip senin gelinin yakasına konsaydı ya.
Benden başarılı olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet senden bir tık daha başarılı şu anlık.
Peki, hayır senin için söylüyorum.
Senin için söylüyor tatlım.
Anlamadım Ayten ne dediğini.
Benden diyorum daha başarılı olduğunu mu düşünüyorsun?
Anlamaz Ayten'cim, anlamaz.
Senden daha başarılı olduğumu mu düşünüyorum?
Evet.
Ben düşünmeyeyim istersen. Ben üç haftalık yarışırken kolumda bileziğim de vardı, yakam çeyrek doluydu canım.
Bence de düşünme. Tamam, sen benden önce gelmiş olabilirsin.
Geldiğim ilk gün çeyrek takmıştım. Bilmem anlatabildim mi?
Benden önce gelmiş olabilirsin. Kazanabilirsin, evet. Çünkü ben de burada zaman olayı var.
Ayten, ben geldiğim ilk üç haftaya dayanarak söylüyorum bunu. Ben üç haftalıkken senden daha fazla altınım vardı. Anladın mı canım?
Ayten, sen az önce burada zaman var deyip kendini savundun mu?
Bana mı öyle geldi? Bana sıra gelince hiç o zaman maman o kavramlar sende olmuyor. Kendine gelince nasıl da savunuyorsun hemen? Ha?
Sen hele hiç konuşma ya. Gerçekten hiç konuşma.
Çünkü sen benimle konuşamazsın ki.
Senle konuşamam diye senin sesini duymak istemiyorum.
Sen benimle konuşamazsın ki.
Ben senin sesini duymak istemiyorum.
Sen kim? Ben benimle baş etmek kim? Sen kim?
Gayet basit.
Sen kim?
Aytenciğim,
Benimle baş
Yoruyorsun beni.
bak altınlarıma.
etmek kim?
Senin geleceğinden çok daha parlak.
Tamam canım. Ben de üçüncü haftada, ben de üçüncü haftada bunları kazandım.
Ay şöyle bir yan yana koyalım mı? Çerezlik seninki benim yanımda.
Tamam olabilir. Sen üç, üç haftada mı bunları aldın hepsini?
Ayten, senin ismin yakanda yazıyor ya.
Evet.
Ben gitsem de adım hep orada yazacak. Bilmem anlatabildim mi?
Olsun. Bir gün ben de gittiğim zaman adım orada yazacak tatlım.
Orada mı? Daha çok
Aha, göreceğiz.
Ayten'cim kendisi burada Esin'i
çalışman lazım.
Çok. Göreceğiz.
eleştiriyordu. Bilmem hatırlıyor musun?
Evet.
Sonrasında biz gösteriş yapmıyor dedik ama kalktı gitti bütün altınlarını taktı geldi. Yani şimdi gerçekten gösteriş yaptığına o kadar emin oldum ki.
Neden taktığımı hatırlıyor musun?
İşte gösterişmiş meğer.
Gösteriş değil canım.
Şu an şu hareketi yapmasaydın zaten arkandaki resim sayısından ve buradaki yazıdan anlaşılıyor kaç tane bileziğin
Asla gösteriş değil.
Aysun.
olduğu.
Sen sırf, sırf eleştirmek için bunları söylüyorsun.
Gelip <coughs> insanların gözüne sokmana gerek yok.
Aysun.
Sokmuyorum ki, laftan anlamıyor.
Maalesef gösteriş yapıyorsun.
Aysun.
Ya çok değişti Zeynep, bilmiyorum farkında
Sen
Hiç sorma ya, çok değiştim
mısınız? Sen gerçi
sen az
ya.
tanımıyorsun da.
önce Aysun, sen az önce bak yakamda da var, çekmecemde de var, cüzdanımda da var. Ağır geliyor taşıyamıyorum derken gösteriş yapmadın mı?
Yok, benimki gösteriş.
Ben gösteriş yapmadım demedim. Konu benimle alakalı değildi. Zeynep durup dururken, bak ben söyledim. Ben göstermiyorum. Kaldı ki senin başarın nerede dediği için söyledim ben bunu.
Göstermiyor, yerini söylüyor, cüzdanındaymış.
Ben senin cümlene karşı...
Aynen. Allah'tan göstermiyorsun.
Bir saniye Esra, bir şey sorduysan dinle bari.
Dinliyorum ben seni.
E senin başarın nerede dediği için söyledim ben onu.
O dinlemez, o sevmez dinlemeyi. O ben konuşayım, laf kalabalığı yapayım sadece.
Sen araya kaynama. Sen yemeğini yap. Eksi iki alacaksın yine.
Sadece ye, laf kalabalığı.
Eksi iki alacaksın yine.
Bence sen bir sus da bizim kafamız bir rahat etsin değil mi Aysun?
Yemeğini yap.
Ayten ne coşup duruyor? Nasıl Zeynep'ten daha üstün oluyormuş, daha becerikli oluyormuş?
Evet, Zeynep'ten çok daha güzel yemek yapıyor.
Yok canım, yok canım.
Ayten Zeynep'ten daha güzel yapıyor.
Daha neler, daha neler. Belli oluyor, belli oluyor.
Evet.
Daha dün gelmeyle üste çıkmaya çalışıyor Nurten.
Olsun, dün geldi ama beşleri de alıyor, kusura bakma.
Hiç de almıyor vallahi, kusura bakma.
Çok da güzel yemek yapıyor.
Ay beş bilezik aldınız, ona mı güveniyorsunuz siz?
Niye sen de beğeniyorsun, puan veriyorsun Ayten'e?
O şansa gidiyor hayatım, şansa.
Şans değil, beğenmesen vermezsin o puanı.
Şansa gidiyor. Kusura bakmayın, hep şansa gidiyor.
Bak.
Zeynep'ten kimse üstün olamaz.
Niye olamazmış?
Ama neden olamazsın Yasemin abla?
Olamaz. Çünkü Zeynep tecrübeli, her, o da mutfağına odaklanmış bir
Burada da
Aysun nasıl oldu?
kız. Her şeyi bilen bir kız Zeynep.
Ayten de evinin
Aysun nasıl oldu?
Aysun da burada öğrendi canım.
tecrübeli hanımı.
He? Aysun'u da küçümsüyordunuz.
Aysun da burada öğrendi.
Nasıl oldu?
Aysun da burada öğrendi.
Aysun geldiğinden beri nasıl mutfağın gediklisi oldu? Nasıl hiçbir kere bile elenmedi?
İşte diyorum ya, burada öğrendi Aysun da. Aysun da geldiğinde bilmiyordu.
Nasıl küçümsüyordunuz aynı Ayten gibi? Ayten de olur. Esra da olur.
Olsunlar.
He, yok.
Tabii ki olsunlar. Ama hemen
Yasemin abla.
Ya hep hep Zeynep.
üste çıkamazlar yani, çıkamazlar.
Hep Zeynep. Her şeyi bilen Zeynep. En iyi yapan Zeynep.
Evet.
Dün, dün benim beş verdiğim tabağı pişmemişti.
Evet.
Onu zaten kendi de söyledi. Geç kaldık diye.
E demek ki her şeyi güzel yapamıyor yani.
Hepimiz geç kaldık dedi. Hepimiz de geç kaldık dedi.
Demek ki her şeyde başarılı değil. Bir kere bunu kabul et.
Niye kabul edeceğim ya?
İnsan bu. Hata da yapabilir, yetiştiremeyebilir.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Yok.
Yasemin ablacığım.
Öyle canım.
Bir daha benim gelinim üstün diye deme. Hiç hoş bir kelime değil.
E üstün belli zaten bu.
Bunlar böyle gelin kaynana,
Kaç ay oldu geleli buraya?
Bu belli zaten.
gelin kaynana böyle.
Kaç ay oldu geleli söyler misin?
Ne demek ya, belli zaten.
Allah'ın aşkına kaç ay oldu? Ben dün geldim, daha dün. Benim gelinim de becerikli evde. Ama burada bir yarışma halinde olunduğu için insan heyecandan bir nebze kaybediyor. Senin gelinin alıştı kendi mutfağı gibi.
E onun için diyorum işte becerikli üstün.
E ben ama tamam ama demek ki üstündür. O üstünde biz de yavaş yavaş gidiyoruz yani buna doğru.
E, herkes kendi çapında üstün işte.
Ben daha dün geldim. Yine de ben kendim gelinimi çok başarılı bulurum buna rağmen.
Herkes kendi çapında üstün.
Sen üç ay dört aydır buradasın. Ben daha dün geldim. Benim gelinim de güzel başarıyor ya. Ne kadar da güzel. Daha da gidecek.
Senin gelin hep havadan aldı altınları ya.
Ben senin gelininin hiçbir yemeğini beğenmiyorum.
Benim gelinim başarılı deme bir kere.
Seninki şansı alıyor.
Emeğiyle aldı. Emeğiyle.
Hiç de emeğiyle almadı.
Emeğiyle aldı. Emeğiyle aldı.
Hep, hep bizlerin şeyiyle aldı senin gelin.
Ya güzeldi ki senin şeyinle aldı.
Nereden almış senin gelin ya? Ne yapmış da almış Allah aşkına be?
Güzeldi ki sen de puan verdi ona. Ne yapmadı ki? Ne yapmadı ki?
Hiçbir şey
Ona göre hep
Ne yapmadı ki?
yapmadı.
Zeynep yapıyor. Ona göre hep Zeynep yapıyor.
Puandan aldı, havadan aldı.
Ya kaç...
Kuraya kaldı aldı, aldı işte öyle.
Yasemin abla kaç günden beri görüyoruz. Senin o en üstün dediğin Zeynepçiğimin kaç puan aldığını görüyoruz.
Hani sizin adaletiniz?
Övünüyordunuz. Yeni gelenler geçiyor sizi. Buyurun seyredin.
Gelinim yapamaz diyorsun ya.
Oo!
Gerçekten şok, şok, şok.
Böyle bir algı yaratamazsın, tamam mı? Beni bu şekilde ekranlarda lanse edemezsin.
Ya ben Fatih'ten... Gerçekler insanı niye bu kadar acıdıyor? Ben Fatih'ten para istemeye çekiniyorum.
Ben günah keçisi olmaktan bıktım artık ya.
Fatmacığım.
Bunlar çok güzel konuşuyorlar. Eşleri yanında. Benim eşim yok, yalnız yaşıyorum. Bir yere giderken hep yalnızsın, hep yalnızsın. İnsanın bir tarafının eksik olması çok kötü bir şey.
Esra, sana büyük bir sürpriz var.
Bu kadarını bizler de beklemiyorduk. Esra'ya muhteşem bir...
Aysun fazladan badem mi attın içine?
Ne?
Fazladan badem mi attın içine, ayıklıyorsun gene.
Ayıklamıyorum Zeynep. Hani yapmamız gerekiyor ya. Bademleri bir yere koymamız gerekiyor ya.
Kavurup ayırmamız gerekmiyordu ama. Onu hatırlatmak istedim.
Kavurup ayırmamız gerekiyordu. Demek ki yine yanlış yaptım.
Kavurup mu ayırmamız gerekiyor?
Hayır canım, üçer tane ayırın, gerisini kavurun dediler.
Hayır hayatım.
Hayır hayatım.
Neyse Allah'tan bir hata daha yaptın da.
Ben hata yapmıyorum. Ekstradan böyle kendimden bir şey katıyorum.
Hiç öyle bir lüksümüz yok inan ki.
Farkındaysan.
Hiç. Seda Hanım der ki Aysun'cum maalesef eksi iki puan çünkü bademleri kavurdun der.
Vallahi hiç alakası yok.
Sonra da ben burada böyle yaparım. Ha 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 ha.
Ben duyduğuma eminim Zeynep. Yoksa ben neden burada on dakika bademi kavurmak için on dakika gecikeyim?
Anladım canım, tamam.
Haha anladın canım.
Öyle anlamışsın demek ki.
Ah bir anlayabilsen canım.
Zeynep, beraber güleceğiz canım benim.
Nerede?
Hadi eşlik edersin bana. Hemşerim benim, toprağım.
Seve seve, seve seve. Seve seve eşlik edeceğim ben sana.
Ha toprağa.
Toprağa canım.
Ben dün hata yaptım, bedelini ödedim Aysun. Sen de bugün hata yaptın, bedelini çatır çatır ödeyeceksin.
Evet. Ben hata falan yapmadım Zeynep. Bak bizdeki kağıtta da öyle yazıyor. Kulaklarımla duyduğuma da eminim. Yoksa neden böyle bir şey uydurayım ya? Saçmalama.
Kızları hanginiz kavurdunuz bademleri?
Ben kavurmadım.
Sen kavurdun mu Esra?
Kavurmadım.
Öyle bir şey söylendi mi?
Duymadım ben.
Aysun'cum duydun mu canım?
Bilmiyorum, belki de duymamış olabilirim.
Vallahi hepiniz demek ki kulaklarınızı kapatmışsınız o sırada.
Demek ki.
Demek ki öyle olmuş.
Ben duymamış olabilirim ama belki de Aysun haklıdır yani, bilemiyorum.
Ayten sen Aysun kavurdu da sen nasıl kavurmadın hayret?
Masaları birleştirsenize ya siz.
Sen onun kopyasısın ya. Aynı şeyleri
Tabii tabii.
Takip edememiş bugün.
yapıyorsun ya hayret.
Baktım ki sen Zeynep'in eline bakıyorsun ikide bir.
Yo, alakası yok.
Baktım Zeynep'in ikide bir eline bakıyorsun.
Alakası yok.
Kopyalıyorsun.
Baksam baktım derim ben.
Ben de dedim.
Niye yani inkar edeyim ki? Baksam baktım derim.
Bak.